Yaramaz çocuklar gibisiniz.
<laughs> Annemi hatırlattınız bana. O da bir tarafım kesildi mi? Hem söylenir hem de temizlerdi böyle.
Döver miydi?
Oo, ne dayaklar yedim ben.
Nerede buldunuz bu cam kırıklarını?
Canım işçilere yardım ediyordum. Daha doğrusu kaytardıklarını fark ettim. Motivasyon olur diye toprağa şöyle avuçlayayım dedim. Cam oradaymış, cart. Bu sabah Abdül'ü gördüm. Hesabını kesmiş gidiyordu. Acaba diyorum patrona rica etsek.
Fayda etmiyor. Ben aradım konuştum. Bir hemşerisini koyacakmış kapıya. Abdül'ün deliliklerini bahane ediyor.
Canım olmaz ki. Canınız istediği zaman bir insanı işten kovamazsınız. Hem böyle işlere karışmaması gerekir. Çünkü öncelikle siz varsınız burada.
Mustafa Bey, bizim yarınımız garanti mi?
Ha, oradan sinemaya gidelim. Aa, Abdül amca dur bakayım, dur bir dakika dur. Abdül amca hayrola, ne bu yahu?
Haklı mücadelem sonuna kadar sürecek. Hak verilmez alınır. İşçi güçlük.
İyi de ne oldu bir anlatsana.
İşten atmalara son. Patron orada, işçi burada.
Abdül amca tanımadın galiba. Ben Zeynep'im, Zeynep.
Vay, Bediş'in arkadaşı Zeynep. Hoş gelmişsin Zeynep Hanım. Nasılsın?
Sağ ol. Ne oldu anlatsana.
Sen sağ ol. Attı bizi işte.
Kim attı? Nazım Hanım mı?
Olur mu öyle şey? Nazım Hanım beni sever.
Patron attı öyleyse.
He, bir hemşerisi varmış. Onu koyacak kapıya.
Olur mu ama?
Olur.
Ben kızları bir toplayayım bakalım. Belki bir çaresini buluruz ha?
Bul kurban. 8 nüfus benim elimde bakıyor. Hem vallahi hem billahi.
Tamam, sıkma canını. Burada olmazsa da buluruz bir iş. Tamam mı kurban?
He.
Buğra! Atmışlar adamı işten. Ne şekerdir bir bilsen, hadi gidip bir yerden telefon edelim.
Ay, ay sıçtık. Ne var be? Ay affedersin Zeynep. Çok biçimsiz bir zamanda çaldı da. Ha? Aa! Yedikleri boka bak ya. Şimdi geliyorum. Hatta yoldayım bile. Alo Zeynep. Kızları da ara. Mükü? E Mükü bu. Meşguldür tabii. Cepten ara. Aa, o da mı meşgul? Ha, anlıyorum galiba. Tamam, geliyorum hemen.
Olay neredeyse Bediş oradadır. O hey o hey o. Aa, serserilere bak. Bizim Abdül'ümüzü işten atıyorlar. Var mı ulan öyle dalga?
Abdül bizimdir, bizim kalacak. Abdül bizimdir, bizim kalacak. Abdül bizimdir, bizim kalacak.
Kaydımızı
Kaydımızı sildiririz, patrona bunu bildiririz. Ne oluyor Bediş? Kaydımızı sildiririz, patrona Hop güm.
Hop güm. Hop.
Hop güm. Hop isteriz.
Hop.
Evet. Hop güm.
Yaşasın, gittikçe kalabalıklaşıyoruz.
Ne oluyor Bediş?
Kaydımızı
Sildiririz, patrona bunu bildiririz. Kaydımızı sildiririz, patrona bunu bildiririz.
Yoksa buraya pisleriz, Abdül'ü isteriz.
Yoksa buraya pisleriz, Abdülümüzü isteriz. Yoksa buraya pisleriz, Abdülümüzü isteriz. Yoksa buraya pisleriz, Abdülümüzü isteriz. Yoksa buraya pisleriz, Abdülümüzü isteriz.
Abdül'ün adamın kaç tane çocuğu var biliyor musunuz?
Yoksa buraya pisleriz, Abdülümüzü isteriz. Yoksa buraya pisleriz, Adalet istiyoruz.
Çocuklar, çocuklar!
Adalet istiyoruz. Adalet.
Kimse atamaz Abdül'ümüzü işten.
Kızlar, sizi çok iyi anlıyorum. Ama onu işten çıkaran ben değilim.
Daha iyi ya. Siz de bize katılın o zaman. Evet, evet. Bakın Mükü haklı.
Biz size katılamayız. Ama sizin tepkinizi gerektiği gibi aktarabiliriz.
Hepsi birden işi bırakıyorlar deyin hocam.
Ne işi ya?
Canım kayıtlarımızı falan geri alıyoruz.
Ha.
Aa, tabii doğru.
Aa, bu fena kaptırdı kendini direniş ayaklarına. Kızım sen anarşist misin?
Onun ruhu anarşist ruhu.
Abdülcüm hiç canını sıkma. Bu işi çözüldü bil.
Artık benim gözüm arkada kalmaz.
Abdülsüz okul olmaz. Kararlıyız kararlı, kararlıyız kararlı.
Benimle bu şekilde konuşamazsınız. Ben size durumumu aktarıyorum. Bana öyle gibi geldi. Evet, dinliyorum. Bunu hiç tavsiye etmem. Çünkü çocukların ellerinde velileri tarafından imzalanmış dilekçeleri var. Kayıtlarını istiyorlar. Abdül işe alınmazsa dilekçelerini verecekler. Anlayamıyorum. Bakın, size düşüncelerimi söyledim. Ben Abdül'den memnunum. Evet, her şeye rağmen. Elbette. Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Tamam.
Kararlıyız kararlı, kararlıyız kararlı, kararlıyız kararlı. Çocuklar fırt camda.
Bu kadar öğrenciyi gözden çıkartamazlar.
Biz zaten zor yatırıyoruz parayı. Bırakın anasını satayım. Ben de zaten evleniyorum.
Abdül bu okulun demirbaşıdır.
Hı.
Öyle mi? Aa bak bak geliyorlar. Gördünüz mü bakın.
Ne oldu acaba?
Aa suratları da ne kadar asık. Eyvah beceremedik galiba kızlar. Bunların yüzü hiç gülmüyor ama. Eyvah değil mi Bediş?
Ne karar çıktı hocam?
Bir gün daha sabredeceksiniz çocuklar.
Çocuklar. Hiç değilse kesip atmadı.
Sıkıysa kesip atsın.
Nasıl kesiyormuş?
Kesip atamazlar.
Yanıtı yarın alacaksınız.
Ya.
Hey, ne var? Başın mı ağrıyor?
Çocuklar sizi
Evet, biraz sopa yedim de kafama.
Aa, ne sopası bakayım?
Biri elinden düşürdü.
Bir şey yok canım, korkma. Bu tür eylemlerde her an her şey olabilir. Hazırlıklı olmak lazım.
Evet, Bediş'in olduğu her yerde kask giymek mecburi.
Siz olmasaydınız tatilde yalnız kalacaktım.
Ben de güzel vakit geçiriyorum. Hem sizin gibi her gün gelmiyorum ki ben.
Ortalamanızı söyleyeyim mi? Haftada 2,5 gün.
<laughs> Puantörler gibi hesap mı tuttunuz yoksa?
Sizin için ödenek isteyeceğim bizim hınzırdan. <laughs> Giderek ağzımız alışacak bu söze de.
<laughs> Ama nasıl yakıştırıyor çocuklar? Alır mıyız dersiniz? Hiç fena olmaz yani.
Alacağımızı sanıyorum.
Vermezse yükleniriz biz de çocuklara. Yazın bakalım birer dilekçe koçunuz için diye. <laughs> Sevindi adam.
Sevinmez olur mu? Kolay mı bu zamanda işsiz kalmak?
Abdülefendi! Abdülefendi!
Yok galiba.
Geldim, geldim, geldim. Buyurun efendim.
Abdülefendi, ne yapıyorsun orada?
Yemek yiyordum efendim.
Niye yemekhaneye gitmiyorsun Abdülefendi?
Efendim ben helaya gitmek için... Yani nöbeti bıraktı demesin bizim hızır. Ben şu parayı görünce nasıl da gülersin ha.